Yol köy kalmayacak dedik. Şu ana kadar 128 trilyon köy desteği ilgili gönderdik. Kardeşlerim, bakınız, doğalgazı var mıydı Bingöl'ün bizden önce? Ama şimdi doğalgaz var. Ne yapıyordunuz? 6-7 kat binanın bodrumuna in. Orada sıçanlar cirit atıyor. Oradan kömürü al. Taşı yukarıya. Kömür, koku, kül, her şey var. Bir odayı ısıtıyorsun. Su sobanın üzerinde. Aynı çileleri anam da çekti. Bizler de çektik. Şimdi kombinin düğmesine bas, bütün daire ısınıyor. Öyle mi? Sıcak su alan var mı? Batılı buna layık da benim Bingöllü hanım kardeşim buna niye layık olmasın? Bu